Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük büyük gün, yani beş aydır bugünü bekliyoruz. Yani beş ay önce yaklaşık biletimizi almıştık. Mart'ta falan almıştık. Ay bugün Türkiye'ye gidiyoruz. Vallahi Türkiye yolcusu kalmasın diyorum. Çok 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 heyecanlıyım. Gece sadece dört saat falan uyuyabildim heyecandan. O da bölük pörçük yani gerçekten. Hani sürekli uyandım falan. Annemler falan hep Türkiye'de zaten. O yüzden çok çok mutluyum yani bugün gerçekten gidiyoruz. Yani gitmeyen tek gurbetçi biz kalmıştık sanıyorum. Ee, çoğu kişi artık döndü. Ee, o yüzden e, yani biz gidiyoruz. Çok güzel olacak. İnşallah çok güzel videolar gelecek. Ee, sabah sekizde uyandık. Ben bir duş aldım. Ee, biraz böyle cilt bakımı yaptım. Ee, son kalan şeyleri de bavula yerleştireceğiz ama çok zor sığdık diyebilirim. Biz bir de Sun Express'le gidiyoruz. Ee, kişi başı otuz sekiz kilo hakkımız var. Yani otuz otuz bir de sekiz kilo el bagajlar. Yani dört valizle gidiyoruz. Uçağımız saat biri yirmi geçe. İnşallah e, rötar falan olmaz diye düşünüyorum. E, saat on buçuk civarında da çıkacağız. Çok heyecanlıyım. Yolculuğumu sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz her sene Türkiye yolculuk videosu çekiyorum. Ee, öyle. E, istikamet Kaliforniya. İnşallah sağ salim gideriz, sağ salim döneriz. Şimdiden e, iyi seyirler diliyorum. Bakın böyle bir sürü bayağı coştu bunlar. İnanılmaz çok domates çıkıyor. Ama maalesef tam böyle Türkiye'ye gideceğimiz zamana denk geldi. Şuradan bir tane büyük var. Şurada. Görüyor musunuz? Bunu koparacağım. Burada bir tane daha var. Şurada büyük var. Ee, inanılmaz çok domates var yani. İnşallah ölmez. Ee, yani arada yağmur falan yağacak. Evet şimdi. Hani olur da ölürse en azından hani emeğim boşa gitmemiş olsun. Bir tane tadına bakmış olayım yani. Bir tane de şurada var. Büyük, bunu da hacıya koparacağım. Evet. Bu da hacıya bana. Bunu yanlışta bakın burada bir sürü çıkıyor daha. Yanlışlıkla onu da koparmışım burada. Neyse bir şey olmaz. Evet böyle. İnşallah döndüğümüzde hala yaşıyor olurlar. Evet, domatesin tadına bakıyorum şimdi. Daha oluşmamış. <laughs> Güzel değil. Neyse en azından bir tadına baktık.
Biz sorduk gelmedi dedi.
Geçen sene değil, ondan önceki.
Evet, valizlerimizi şimdi verdik. Kapıların oraya geçiyoruz. Diğer tarafa geçeceğiz. Yeni havalimanı yaptıkları için içecek falan e, sokulabiliyormuş diğer tarafa. Bakalım atacaklar mı yoksa atmayacaklar mı? Değiştirmişler buraları.
Geçin şu paket yok mu? Şurada tek tek.
Ha. Evet, geçtik. Şimdi içecekleri de alabildik. Ee, birçok kişi kuralı bilmediği için hala atıyorlar. Havalimanı da bayağı değiştirmişler. Çok güzel bir yer olmuş gerçekten. Daha böyle diğer Avrupa ülkelerine benzemiş yani. Şimdi e, kapımıza doğru gideceğiz. Havalimanı inanılmaz sıcak. Yani çok böyle baskın bir hava var. Öyle biri yirmi geçe uçağımız var. E, saat şu anda on iki birkaç dakika geçiyor. on iki yirmi geçe boarding var yazıyor ama bakalım yani bir saat önceden mi alacaklar? İnşallah vaktinde kalkarız yani. Bakın burada böyle taçlı e, şey var. Avtomat var böyle. İlk defa taçlı görünüyorum. Normalde böyle şeyli oluyor ya, geliyor. Bu dolaplar yeni versiyon.
El bagajlarınızı yerleştirirken koridoru boş bırakmanızı rica
Evet, şimdi uçağa bindik. Bayağı vaktinde kalkacağız gibi. Ama çok sıcak yani. Klimalar falan çalışmıyor.
Sun Cafe menü kartımıza göz atarak lezzetli yiyecek ve içeceklerden oluşan kartı Google Pay, Apple Pay ve birçok banka kartı ile ödeme yapılabileceğini, geçici bir süre için nakit ödeme kabul edemediğimizi bildirir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Şimdi lütfen arkanıza yaslanın ve bizimle yolculuğunuzun tadını çıkarın.
Teşekkür ederiz. Ay. Türkiye'deyiz. Uçağımız otuz dakika erken indi. Şimdi ee, pasaport kuyruğuna gireceğiz. Herkese yeni bir günden günaydın. Bugün Türkiye'deki ilk günümüz. Ee, dün geldikten sonra bayağı bir misafir falan vardı. Annemler geldi. Ee, hacının teyzesi, anneannesi, kuzenleri falan hep buradaydı. O yüzden bayağı güzel bir vakit geçirdik ve çok kalabalıktı. O yüzden pek video çekemedim dün geldikten sonra. Ee, bugün saat sekizde uyandım. Dün ikiye doğru yatmamıza rağmen erkenden uyandım. Öyle e, kahve makinesi getirdim ben Türkiye'ye. E, çünkü kahvemden geri kalamazdım. O yüzden kendime kahve yaptım. E, şimdi bunun keyfini çıkaracağım burada balkonda. Hazır hava çok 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 sıcak değilken. Bugün günlerden pazar, bilmiyorum. Bugün e, birkaç planlar var ama e, bakalım uygulayacak mıyız? Dedim ki e, dünü ve bugünü birleştireyim. Dün bu arada çok kolay bir yolculuktu. Gerçekten hiç yorulmadık ve uçağın yarısı boştu. O yüzden herkes istediği yere oturdu sonradan. Ee, öyle kolay bir yolculuktu yani. Şimdi kahvemi içeceğim. Ondan sonra bakalım gün bize neler sunacak. Evet, şimdi kahvaltı için ekmek almaya gidiyoruz. E, favorime gideceğiz. İlk defa favorime gidiyorum bu sene. E, çekebilirsem orayı da çekerim.
<laughs>
Pijamamın kirini veriyorum.
Yo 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 yo. Çekme.
Vlog mu çekiyoruz?
Hı. <laughs>
Al.
Gezmeye gidiyoruz. <laughs> Boş mu çıktı hep?
Yo yedim.
Ha, yedin mi?
<laughs>
Bana da ver bir tane.
Masada kırılıyor mu da?
<laughs> Başka ama.
Ben yerde kırıyorum.
Dedemgile geldik.
Le bu gebelenar bu diyar.
Aa, drone.
Dört çepke var bu kucağa bir alkış alalım. Alkışlanmayanın inşallah kendi düğünü de böyle olur. Vay oğlum. Hey kolo bedaro adli meremrete.
Ya. Esra'yla Feride'ye bak nasıl sallıyor.
Şolo bedaro vay lo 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 vay lo lo. Hey babacan.
Emir hoş geldin. Hoş geldin.
Ey tijino be vara varo vay lo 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 vay lo lo lo. Tijino be vara varo ya dile leme leme leylo dele borta xerake şaro leme leylo yo. Fi bi ya seyare leme leme leylo mebe ani deştavare şaro leme leylo. Bergu kokufi gedan leme leme leylo zerdanin ser.
Selam verin. Vloguma.
Selam.
Dede el salla. <laughs>
Annen elini ver. Aşkımızı haykırıyor.
Sen de bir gel.
El ele düşün. Ver lan elini. <laughs> El salla. <laughs> Görür görür.
O teyzem çıkıyor mu?
Yo. Ay pardon. Ne lan el salla. Anne. <laughs> YouTube'a çekiyorum. Çek. Mutfak. <laughs> El sallayın yeter. <laughs> Şöyle.
Ben de emzik yıkamak istiyorum. Emzik yıkayacağım. Çok emzik.
Demek insan gönlü pek görüyor. Babanla bir peşki verildi.
Ben de dedemle anneannemi istiyorum.
Tamam.
Salıncakta sallanırken mi?
<laughs> Semaver'de şarkı.
Çobani taşladı kız yolu yavaşladı.
Evet, herkese yeni bir günden günaydın. Videoyu burada kapatayım dedim. Dün çok keyifli bir gündü gerçekten. Dün davetli olmadığımız bir düğüne gittik. Halay çektik. <laughs> Bayağı güzeldi yani. Ee, bayağı keyifliydi dün. İnanılmaz eğlenceliydi. Dün mangal yaptığımız, e, dün mangal yaptık. Hacı'nın dedesinin evinde. E, teyzeleri vardı, kuzenleri vardı. E, e, dayısı vardı, dayımız. <laughs> E, gerçekten çok keyifli bir gündü yani. Annemler, annem babam da vardı. Çok güzel bir gündü gerçekten. Ee, böyle bir buraya gelişimizi, ertesi gün neler yaptık, bunları paylaşmak istedim. Videoyu burada kapatayım. Ee, çekebildikçe çekmeye çalışacağım videolarımı, e, vloglarımı burada Kulu'da. Çünkü seviyorsunuz. Geldiğimden beridir herkes e, video istiyoruz, vlog istiyoruz diyorlar. Yani bu beni çok mutlu ediyor. E, videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma bir beğeni, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, herkese tekrardan merhaba. Ee, videoyu kapatmadan önce bir açıklama <laughs> yapmak istiyorum. Ee, ben videoyu çektiğim gün pazartesi sanıyorum. Ee, kapanışı çekmiştim. O günün akşamında maalesef merdivenden düşerek e, omurgamda bulunan iki e, böyle çıkıklık iki kemik e, kırılmış, çatlamış. Ama omurgamdan ayrılmamış çok şükür. O yüzden o O yüzden o e, bir hafta on gün içerisinde tek kendi kendiliğine kaynayacakmış. Maalesef böyle bir şey oldu. O yüzden <clears throat> çok fazla video çekemedim çünkü fazla yürüyemiyorum, rahat edemiyorum e, ağrımdan dolayı. E, bu sadece kısa bir özetti, bunu paylaşmak istedim. Instagram'dan takip edenler zaten az çok biliyordu. Ee, burada YouTube'dan da duyurmak istedim. Belki Instagram'ı olmayan kişiler vardır. Ee, o şekilde, o yüzden her ne kadar çok sık video atmak istesem de maalesef atamıyorum. Ee, çünkü e, çekmek için çok halim <laughs> yok açıkçası. Sadece şöyle oturuyorum. Başka da bir şey yapamam. Hatta oturmaktan bacağımın yarısına kadar şişti yani ayaklarım falan. O şekilde e, bu videoyu burada kapatayım artık. E, yolculuk videosu olsun istedim çünkü. Ama böyle de kısa bir e, not, durum değerlendirmesi bırakmak istemiştim. Öyle, o şekilde. Kendinize iyi bakın. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Sağlık gerçekten çok önemli bir şeymiş. Gerçekten bunun kıymetini anladım. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.